Mahmut.
Güneş vursun yüzüne, gölgede karanlık çıkar. Kütler gibi benim de şeyli cembelli çıkar. <laughs>
Maşallah maşallah.
Allah şükür.
O yerden verecek ya. Senin bir heste vermiş ya. Şuradan ne çıktı da
Yirmi değil de üst üste on iki, on üç, on beş
on beş o arada o arada.
Allah bereket versin. Yer bereket. Tek versin isteriz, otuz versin de hani. Ben şurada beste var. Eğer sulu yaylarda otuz verir. O sene bir suladılar otuz.
Yatırdık.
Ha? Yatırdık. Ha, senin yakının işte.
Diyorum ben.
Kanser bağlamış.
Yarın sabah köye gelin. Başkan alın, kepçe alın gidin.
Şimdi kepçeden evvel bir gitmek.
Maliyet çok şeye düşer yani.
Bir de ben ne derim Mustafa amca biliyor musun?
Akardı boşa.
Mustafa amca. Ben ne derim biliyor musun? Hani hep sen şoförlük yap. Gurbet çok ileride. Hasan amca aldı seni haşladı. Abi Sarıger'den fazla biraz köşe.
Ramazan benim şu yazıyı da al bakayım bir KIRBAŞI Belediyesi.
Ağır bakımcı Kamil Koca.
Kalk bakayım yana hemen. Öbür tarafı da çek.
Hadi Tamam başkanım.
Kes amına koy. Yok canım dangır dangır amına koydum ya.
Üstün güzel oynar ha.
La Süleyman, ya bakalım buraya marifetin var.
Hadi bakalım Süleyman.
Aç teybi de sonuna kadar.
Oynayacak mı lan?
Tabii. Gel lan en aşağı. Getir onları.
Abi başı lazım oldu.
Haydi dostlar. Hadi Kamil'e.
Ben içmeyince.
Haydi dostlar.
Göde yıldız kurban kurban, göde yıldız kurban kurban, yar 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 yar. Üstümüzde telli orman. Babam da yıldız, sana bana yıldız, sana baba derken unuttu kara kız. Yavaş. Seveceksin işte de gerdan, öpeceksen işte gerdan. Yine doğdum sarı yıldız, babam da yıldız, söyle beni yıldız. Aman aleyküm, unuttu kara kız.
Tamam usta.
Benim.
Ne diyorsun başkanım?
Ekinin altı mı?
Ya siz de geçin şöyle.
Şuradan gireceğiz.
Gelin çocuklar, gelin şu yana.
Gelin.
La dolarsa
Hasan abi sen gel.
Heh.
Sen konuş.
Bıçak mı tutacak?
arkasından gel.
Buğdaylar nasıl verim veriyor diye başkan soruyor.
Evet. Çekiyoruz mu arkadaş? Ürünümüz bereketli olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol başkan.
Sağ olun. Sağ ol, sağ ol başkan.
Nasıl gidiyor?
Fena değil, iyi.
Çok şahane.
Şu an biçtiğimiz yer ne?
Arpa.
Arpa.
Arpa. Mevki olarak biz şu an tam olarak neredeyiz?
Ormanın altı, VELANIN ova.
VELANIN ova. Burada yaklaşık e, ne kadar bir arazimiz var bizim?
bin bin beş yüz dönüm var.
dört bin. dört bin dönüm. altı bin dönüm tamamı.
Kaç, ne kadar Mustafa amca?
Tamamı altı bin dönüm, dört bin dönüm ekili arazi var.
dört bin dönüm ekili arazi var.
Tabii.
Ekin, buğday. Geri kalan iki bin dönüme ne ekiyoruz?
Arpa, buğday. Orası otlak.
Otlakiye.
Yani sürülmeyen, tarımda kullanılmayan otlak bölge.
Sürülmeyen arazi var. Mahsul nasıl? Bire kaç veriyor bu sene?
Bire on beş civarı veriyor.
Normalde ne alırız her sene bu bölgeden?
Bura hiç belli olmaz.
Bazen boş gidiyor.
Bazı boş da gidilir.
Evet.
İyi oldu la burayı şey.
Yağış olursa olur.
on beşte verir.
on beşte verir.
on
Bu seneki
En iyi
beşte verir.
yağışlara göre iyi.
devri bu sene.
Fakat e, biz sizi bayağı
Orayı iyi oldu la sokak.
Soran mı?
neşeli gördük.
Ee, Gitmesini gittim ya bir şey kalmadı ya.
Herhalde ürün güzel gibi.
Fena değil.
Güzel güzel.
Gerekirse ya orada aldırırız. Kalmadı galiba.
Allah ürününüzü bol eylesin, bereketli
Çok güzel.
Sağ ol.
kılsın.
Allah razı olsun.
Sağ olun başkan, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Mahmut Bey kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim başkan. Eline ayağına sağlık.
Sap, saman, balya işleri ne alemde?
Buraya kadar geldin diye teşekkür ederiz.
Allah'a şükür. İyi bakalım nasıl, bize sap saman bekliyoruz işte nasip olsa. Buraya kadar teşrif ettiniz. Allah razı olsun. Allah hemen zayi etmesin. Biz de onun için elimizden geldiği kadar sap samana bakıyoruz işte. Buralar ihale olduğu için biz buraların sapının samana bakamıyoruz. Ormandan üç tarafındaki yerlere bakacağız başkanım.
Evet. Kolay gelsin. Bir de şoförümüze soralım bakalım. Şoförüm nasıl gidiyor, ne var ne yok?
İşler iyi başkanım.
İşler iyi.
Mal sahibi.
E, maşallah sezonu başlattınız.
Sezonu başlattık.
İlk başlangıç ne yeri VELANIN OVA oldu herhalde.
Evet, evet, evet. Nasip Velanin Ova'dan başladı.
Şimdi arpaları biçiyorsunuz değil mi?
Tabii arpa biçiyoruz.
Ondan sonra ne yapacağız? Yön, hedef ne yanına?
Yön hedef koyun avluna. Koyun avlundan geri dönüş kırbaşına.
Koyun avluna. Tekrar kırbaşına.
Tekrar evet.
Ee, bu sefer üst tarafları mı biçeceğiz yoksa yine bu tarafı mı? Ekin mi?
Şimdi bura bitmeden üste çıkamayız. Buranın ekinin arpasını
Evet.
Buradan sonra da Sayarcık mevkisine gidilecek.
Sayarcık mevkisine. Ee, genelde verim nasıl?
verim on on beş civarında bu arada yani. Fazla bir verim yok şu anda.
on on beş civarında. Bu arazi sulandığı zaman veriminde bir artış olur mu?
Olur tabii. Ol, Kesin. Mutlaka.
İnşallah
En az
Ya biz,
biz de
sekiz veya on.
bizim ümidimiz senin buraya ceyran getirivermen.
Ha.
biz de bele, biz de belediye başkanı olarak inşallah halkımızın mutlu olması, yüzünün gülmesi bizi sevindiriyor,
İnşallah. Buranın ilacı, gübresi tohum. Şey, su.
Su, su, su.
güldürüyor. Yani siz sevindiğiniz zaman, siz bereketli bol ürün aldığınız zaman biz de mutlu olacağız. Çünkü e, belediye işleri halkla beraber yürüyen bir iştir.
Tabii.
Sizin cebinizde para olursa Ödemeniz de kolay olur. Esnafa da kolaylıkla, rahatlıkla gidersiniz, ödemenizi yaparsınız. Biz de inşallah sizin bu ürününüzü kaldırmanıza, yüzünüzün gülmesine bakıyoruz. Burada da güzel bir topluluk gördük. İyi bir verim gördük. İnşallah bütün bölgemiz, bütün halkımız, bütün ülkemiz bu şekilde gider.
İnşallah.
Biz de seviniyoruz. Ben belediye başkanı olarak sizin e, sulama ile ilgili olan ihtiyacınızı üst kademedeki e, bürokratlarımıza, milletvekillerimize, bakanlarımıza ileteceğiz. Burada sulu bir arazi olursa seçim öncesinde söylemiş olduğunuz gibi ikinci Adana e,
Tabii.
Tabii tabii.
projesini biz burada gerçekleştirmiş olacağız.
Sebze bakımından.
İnşallah.
Halkımız çokça inşallah para kazanacak,
Başkan.
Tabii.
verimli ürün, bereketli ürün alacak.
Sayın Başkan bir şey değişti. KIRBAŞI çok şeyler değişecek. Kırbaşı'nın makus kaderini burada sayende halk yaşayacak. Sulu ziraat yaparak daha verimli günleri bekliyoruz.
Evet.
Tabii.
İnşallah.
Bastır sen bastır.
Ustam bir çevir bir çevir bakalım nasıl oluyor.
Çekelim. Kadir abi.
Hadi bakalım.
Olanlar sıkı falan sıkı oldu. Kendi yerde de çalıştırmıyor. Kamera var.
Sağ ol, çok teşekkür ettik.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar kolay gelsin. Allah bol bereketli ürünler nasip etsin. Hadi kolay gelsin herkese. Hadi gidiyoruz.
Sağ ol başkanım.
Sağ ol Allah razı olsun.
Niye oraya kadar önüne gideyim?
Şuna bak şuna bak.
Buraya kadar geldin işte teşekkür ederim.
Ha, gir oraya.
Belediye verelim de izlesin halk.
Sağ ol yani, Allah razı olsun.
Başkan ayağına sağlık.
Halk izlesin bakalım. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
İşi var. Hadi kolay gelsin.
Her zaman bekleriz.
Hadi eyvallah.
Başkan sağ ol. Ayağına sağlık.
Hadi yani sağ olun, güle güle.
Sağ ol.